Favori Kediniz YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizin için tekrar ekran karşısındayız. Yanımda Barbie var. Barbie'yi hatırlıyorsunuz. Daha önceki videolarda bebeklik halini görmüştünüz. Şimdi biraz daha büyüdü tabii ki. Bugün size nelerden bahsedeceğim? Daha önceki videolarımızda British ırkının özelliklerinden dönem dönem bahsetmiştik. Bugün sizlere Barbie üzerinde onları göstermeye çalışacağım. Ee, neden? Çünkü Barbie ırkının özelliklerini gösteren çok güzel bir bebek. Bir bebekte, daha doğrusu ergenliğe geçiş döneminde de bu ırkın özellikleri görünür mü? Göründüğünün ispatıdır. E, nedir bu özellikler arkadaşlar? Şöyle sizlere göstereyim tekrardan. Bakın. Yüz hatlarına bakın. Yüzünün yuvarlaklığı, gözlerinin yuvarlaklığı, küçük kulaklar, yuvarlak kafa yapısı bakın. Yanak etleri. British ırkının özelliklerini tam anlamıyla gösteren çok güzel bir bebektir. Ee, tabii ki yaşına geldiği zaman, tam anlamıyla gelişimin, gelişimini tamamladığı zaman e, bu özellikleri daha çok gösteriyor British kediler. Ama gördüğünüz gibi yavruyken de bu özellikleri görebilirsiniz. Siz de yetiştiriciliğe başlayacaksanız, yeni yavrular sahiplenecekseniz e, ırkın özelliklerini e, göz önüne alarak yavrularınızı seçebilirsiniz. Çünkü bir yavru küçükken güzelse, ırkın özelliklerini sağlıyorsa büyükken de bunları <laughs> sağlayacaktır. Orada bir şey gördü, ona gitmeye çalışıyor şu anda. Ee, arkadaşlar sizlere yeni e, videolar da çekeceğiz. Bunlar neler olacak? Mesela aklımda olan sizden gelen sorular üzerine videolar çekmeye çalışıyoruz. Bir tanesi işte mesela Barbie Amerika'ya gidecek. E, kardeşi Barcelona Hollanda'ya gidecek. Yurt dışına çıkacak kedilerle ilgili neler gerekli, nasıl prosedürler var, nasıl e, şeyler izle, nasıl bir yol izlemeliyiz? Bunların hepsini anlatan bir video çekeceğim. Biz tecrübe ettiğimiz kadarıyla bunları sizlere aktaralım. Çünkü Amerika'ya gidiş de farklı. Avrupa ülkelerine mesela Hollanda'ya gidiş de farklı şeyler gerekiyor. Bir diğer konuda mesela renk kodları ile ilgili. Daha doğrusu işte bu renk kediyle bu renk kediyi eşlediğimiz zaman hangi renk yavru alırız? Ya da mesela işte benim blue point kedim var, blue kedim var. Bununla golden ya da silver kedi eşlersem nasıl yavrular alırım gibi sorular çok geliyor. Bunlarla ilgili de bir bilgi içeren bir video daha çekeceğiz. Bugün aslında amacım tekrar bir kendimizi hatırlatmak amacıyla video çekmek ve Barbie'yi son kez göstermek istedik. Çünkü Barbie gidecek. Biz yaklaşık bizimle bir son on on beş günü kadar diyebilirim. Gitmeden tekrar ekran karşısına geçsin. Sizler de onu hatırlayın istedim. Çünkü çok güzel bir bebek. Çok seviyoruz. Yani e, Bihter'le de çok konuştuk. Kendimize kalsa mı, e, bizim kadromuzda olsa mı diye e, düşündük ama e, değerini veren, e, güzel yetiştirici, yetiştiricilik yapacak, e, ona iyi bakacak bir talibi ailesi olacağına inandığımız için e, Onu yeni ailesine kavuşturmak istedik. Arkadaşlar bu işin bir emeği var. Çok büyük bir emek var ortada. Ayrıca tabii ki bu kedilerin değeri var. Çünkü safkan, ırkının tüm özelliklerini gösteren çok güzel kediler yetiştiriyoruz. Bunların kıymetini bilen, bunların değerini bilen ve değerini bizlere verecek olan kişilerle onları buluşturuyoruz. Yani bak şu güzellikte kediyi, yani arkadaşlar her şeyin bir bedeli, değeri var. Biz de bunları talep ediyoruz doğal olarak. Barbie Amerika'ya gidecek. Barbie A Y on iki renk koduna sahip. Babasından dolayı long hair taşıyor. Babasından dolayı çikolata taşıyor. Annesinden dolayı point taşıyor. Çok güzel yavrular olacaktır diye düşünüyorum ileride de. Tipoloji olarak zaten annesine çok benziyor. Cindy'yi hatırlıyorsunuzdur. Superior Class Cindy. Instagram'da da paylaşmıştık. Yüz hatları, gözlerinin büyüklüğü, kafa yapısı annesine çok benziyor. Irkının tüm özelliklerini gösteriyor. Mesela size şöyle tekrar biraz daha yakından göstereyim. Şöyle çevirelim, sırtını da görün. Pati altı, kuyruk altını da gösterelim. A Y on iki renk kodu. A Y kedi nasıl olur? A Y kedinin rengi böyledir arkadaşlar. Blue Golden olarak geçiyor. Yani golden deyince sadece N Y renk kodundaki kedileri bilen arkadaşlarımız var. İşte bu kedi sarı değil, bu kedi golden değil, bu kedi British değil, bu kedi golden değil diye yorumlar geliyor bazen. Arkadaşlar renk kodlarını öğrenirseniz, dilüsyon nedir, çikolata nedir öğrenirseniz bunu da anlayabilirsiniz. Bu kedi dilüsyon bir kedi. Bu kedi Blue Golden olarak geçen, A Y koduyla ifade edilen bir yavru. E, renk kodlarını öğrenerek siz de e, renk ayrımlarını yapabilirsiniz. Ayrıca secerelerinde zaten beş kuşak atalarını gördüğümüz için e, safkanlığına, British diline de e, garantilidir. Bu şekilde anlatmış olalım. E, yakında yeni videolarla tekrar görüşeceğiz. Kittenish Cattery Instagram sayfası üzerinden bizi, bebeklerimizi takip edebilirsiniz. E, yeni batınlarımız da gelecektir zaten. Bebekleri de oradan takip edebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. E, şimdilik e, bu videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.